Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle D L S iki bin yirmi birde gösteri maçı yapacağız arkadaşlar. Takipçimle birlikte bir maç ayarladık. Bir maç yaptık, organize ettik arkadaşlar. Şimdi sizlerle o maçı tekrarlayacağız ve oynayacağız. Hazırsanız maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, burada arkadaş maçını tıklıyoruz hemen. Hemen buradan yazalım. Evet, bakalım olacak mı? Evet, evet oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kadro çıktı. Ama bizim kadromuz biraz kötü. Bayağı kötü hem de. İnşallah bir gol atabiliriz. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, bizim kadromuz. Şöyle kenara alayım kendime. Ve biz de maç başlayalım dedi. Biz de aynısını yapalım arkadaşlar. Evet, şundan hemen atalım bir tane. Hızlı bir başlangıç yaptık. Ama bizden atağa katılan yok. Evet, Leyden. Leyden alamadı topu. Leyden alamadı topu. Oo. Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Bizim kaleci ne yapacak bakalım. Oh, aferin sana bizim kaleci. Sana aferin bizim kaleci. Oo. Icardi. Çok hızlı yükseldi. Maalesef kadrosuzluk böyle oluyor maalesef arkadaşlar. Güzel sıyrıldı diyecektim ama sıyrıla-, sıyrılamadık. Şuradan vuralım. Hadi hadi oğlum, hadi alsana ya. Şuradan kaleye dönelim. Kale vursun.
Hemen kaleye atalım. Vur kale ileri. Hocam hocam. Hoca gördüğünüz gibi hiçbir şey demedi. Evet, harika harika. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı takipçimiz bir sıfır öne geçti. İnşallah bir golü bulabiliriz. Ama yine de iyi geldik. Yine de iyi geldik. Evet, evet, sakıncalı oyuncular girdi. Evet, iki sıfır oldu. Evet, iki sıfır oldu maalesef. Şöyle ileri doğru atalım. Evet, oynayamadığımız gibi elimizdeki topu da taca attık. Şöyle. Evet, dışarı attı. Sterling. Evet, arkadaşımız güldü. Evet, bence de komik bir hareketti. At bakayım ileri. Al onu. Olmadı. Penaltı dedi galiba. Yok, penaltı dememiş. Evet, faul de demedi. Evet. Evet, Icardi hat-trick yaptı. Icardi bizi gördü resmen. Bizi gördü resmen Icardi.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve şöyle bir şey yapalım, ona tebrik edelim diyelim. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Takipçimize, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz bu maçı kabul ettiği için, organize ettiği için. üç sıfır bir galibiyet aldı. Çok da güzel bir maç oldu arkadaşlar. Aynı zamanda buradan Almanya'daki takipçilerimize de teşekkür ediyoruz böyle bir şey arzu ettikleri için. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.